Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Sasa versus Hektaş videosu bayağı bir izlendi. Yani bir buçuk e, bin seviyelerinde izlendi. bin beş yüz seviyelerinde. E, Sasa'nın ikinci videosunu atmak istedim ve hedefine geldi. Sasa belirlediğimiz hedefe yüz beş liralara kadar geldi. Hatta gün içerisinde yüz beşi aş-, aşıp yüz sekiz seviyelerine kadar gittiği de oldu kağıdın. E, kağıt yaptığımız trend halinde, trendinde yukarılara doğru gitti. E, kanalda videosu var. yüz beş liralara gelecek demiştik. yüz sekiz liralara kadar geldi. Sasa versus Hektaş videosu.
Hektaş bir
E, Sasa'nın analizini yapmıştık burada. Yani şurada yatayda edip tekrar yukarıda yüz beş, o yüz beşten sonra ise yüz on bandı olduğunu söylemiştim. E, yatayda gitti. Bizim çizdiğimiz yatay daha fazlaydı. Bu analizi kaldıralım. O videodaki analiz. Yeni bir trend çizelim. Kağıda. Kağıdın yalıcı gördüğü en yüksek seviye burası. Yani yüz sekiz seviyeleri. Hemen düz hesap şuralar. Gelebileceği yerler. E, direncini çizelim. Alttaki direnci yatayda toplandığı direnç şurası. Yani kağıt tekrar çıktı. Düşecek korkusuyla millet sattı. Buradan tekrar toplandı. Tekrar gitti. E, kağıt düz yatay düz yatay şeklinde gidiyor. Çıktı yatay, çıktı yatay, çıktı. Bir daha yatay, bir daha çıktı. E, yüz yedi yüz sekiz bandında e, kağıt. Gelebileceği yerleri hakkında konuşalım. E, yüz yirmi liralara kadar gidebileceğini düşünüyorum açıkçası kısa vadede. Tekrar bir yatay alırlar büyük bir ihtimalle. Bir tane daha e, şöyle büyük bir mum atsa yukarı doğru yeşil büyük bir mum daha atsa yatayda götürürler. Yani bir direkt bir yüz on seviyelerine kadar gelir kağıt. yüz on seviyelerine kadar. Sonra yatayda gider, tekrardan yüz yirmi seviyelerine kadar çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, fitili atmış, fitili boşaltmış. E, endeks düştü son anlara doğru. Toparladı, toparladı kağıt. Eksilere kadar gelmedi en azından. Artı beş kapattı. Fib atalım kısa ve orta vade için. E, kağıt dediğimiz yerlere geldi. E, şimdiki hedef ise yüz yirmi beş seviyeleri, yüz yirmi dört seviyeleri. Aşağıda gelebileceği yerler ise yüz seviyeleri, yüz bir seviyeleri. Onun aşağısında doksan yedi seviyeleri var. Yatay alırsa doksan yedi alım yeridir. doksan sekiz doksan yedi liralar alım yeridir yatayda. E, yükseliş trendi devam ederse yukarılara doğru, yani direkt yüz lira sevi-, yüz seviyelerinden alınır. E, kağıt böyle. Yukarıda gelebileceği yerler yüz yirmi beş lira, yüz yirmi dört lira seviyeleri. Aşağıda gelebileceği yerler doksan yedi seviyeleri. Yatayda giderse yüz yedi seksen seviyeleri yatay bölgesidir.
Ee, iyi bir şirket. Yani gidebilecek, geleceği parlak kağıtlardan. Tam portföyünüzde olması gereken kağıtlardan bir tanesi. yüz yirmi lira açacağını düşünüyorum. Aşağılara gelirse doksan yedi seviyeleri. Ee, bildiğiniz üzere bir haftada altı yedi tane kağıt söylemiştik. Afyon hissesi. beş liralardan söylemiştik. altı buçuk liralara kadar geldi. Osman'ı otuz sekizden otuz dokuzdan söylemiştik. elli lira geldi. Nurol G O'yu söylemiştik. beş liralardan altı buçuk lira kadar geldi. Gayet güzel bir şekilde. Hektaş yirmi dörtten söylemiştik. otuz bir lira kadar gelip yirmi sekiz lira kadar düştü. Ee, başka Sasa'yı söylemiştik. Ee, şuralardan söylemiştik herhalde. Şu kısımlardan söylemiştik. seksen sekiz civarlarından söylemiştik. yüz beş lira kadar geldi kağıt. Dediğimiz altı yedi kağıt bir hafta içerisinde yüzde yirmi beş yüzde otuz kazandırdı. Ya, teknik analizler şaşmıyor. Gelebileceği yerler buralar. Ee, yorumlara e, teknik analiz bilmiyorsun, yok yapamıyorsun. E, gel o zaman sen video çek yani. altı yedi kağıt söyledik bir hafta içerisinde çoğu yüzde yirmi beş yüzde otuz kazandırdı. Pazar günü Miata'ya attık. Yarın tavan oldu. E, bugün eksi dört eksi beş civarı yaptı. Ama bu diğer günler tavan yapmayacağı anlamına gelmez. Düzeltmesini yaptı. Daha gidebileceğini düşünüyoruz hala kağıdın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.